Herkese merhabalar. Güzel bir yaz tatili başlıyor. Daha sağlıklı, daha güneşli, daha güzel günlerimiz geldi. Artık yaz tatilindeyiz. Ama 5. sınıftan 6. sınıfa geçerken sosyal bilgiler dersinde bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Bazı tekrarları yapmamız gerekiyor. Bunlardan bahsedeceğiz bugün arkadaşlar. Esasında sosyal bilgiler dersi kümülatif olarak, yani birikimli olarak ilerliyor. Bizim 5'te öğrendiklerimiz 6'da, 6'da öğrendiklerimiz 7'de, 7'de öğrendiklerimiz 8'de gerçekten işimize yarıyor. Dolayısıyla biz 5 ve 6 tekrarını yaptığımızda harika bir şekilde, mükemmel bir şekilde seneye başlayabiliyoruz. Peki mesela 6. sınıfa geçmeden sosyal bilgiler dersinde neleri bilmemiz lazım? Yani 5. sınıfta neler öğrenmiştik? Onlardan hangileri 6. sınıfta işimize yarıyor? Gelin bir bakalım. Mesela 5. sınıfta birey ve toplum ünitesinde hak ve sorumluluk kavramlarını, sivil toplum kuruluşlarını öğrenmiştik, hatırlarsınız. Hani haklarımız vardı, eğitim alma hakkımız vardı, işte yaşama hakkımız vardı veya buna benzer farklı farklı haklarımız vardı ama aynı zamanda sorumluluklarımız da vardı. Eğitim alma hakkımız vardı ama okulda da mutlaka ödevlerimizi yapmalıydık, okuldaki eşya ve gereçleri korumalıydık. Bunlar da sorumluluklarımız. İşte bu kadar temel konular yine 6. sınıfta da karşımıza çıkacak. Sivil toplum kuruluşları yine önemli. Kültür ve miras ünitesine baktığımızda tarih ve kültür kavramını yeniden göreceğiz. Dolayısıyla esasında geçmişte öğrendiklerimiz bu senede işimize yarayacak. İnsanlar, yerler ve çevreler ünitesinde yeryüzü şekilleri, ölçek, fiziki harita, lejant kavramları, nüfus, yerleşme yine haritamızı önümüze alacağız ve diyeceğiz ki ülkemizde yüksek yerler kahverengiyle gösteriliyor. Alçak yerler yeşille gösteriliyor. Neden? Çünkü haritalarda renkler yükseltiyi gösterir. Dolayısıyla bu temel bilgiler yine işimize yarayacak 6. sınıfta da. Bilim, teknoloji ve toplum ünitesine geldiğimizde bilim, icat, mucit kavramları, bilimsel araştırma basamakları, intihal yani hırsızlık yapmak ve kaynakça kavramının ne olduğunu hep birlikte bir kez daha öğreneceğiz. Ve 6. sınıfta da yine 5. sınıfta öğrendiğimiz bu bilgiler işimize yarayacak arkadaşlar. Üretim, dağıtım ve tüketim ünitesine baktığımızda ekonomik faaliyetleri göreceğiz. Ne demiştik? Portakal orada kal demiştik. Bu sefer de portakalın tarlada üretilmesi çiftçi tarafından, sonrasında dağıtım yani kamyonlara yüklenip bir şekilde marketlere ulaşmasının dağıtım olduğunu ve sonrasında da tüketim, yani biz gidiyoruz abi bana 2 kilo portakal ver diyoruz. Veyahut da işte koyunlar, inekler, sütler, inekler deyince tabii siz yine çalışkan öğrenciler aklınıza gelmiş olacak ama olsun. Bunların hepsini üretim, dağıtım ve tüketim konusunda birlikte öğreneceğiz çevremizdeki ekonomik faaliyetleri. Etkin vatandaşlık konusuna baktığımızda milli egemenlik ve milli bağımsızlık kavramını öğreneceğiz ki bu en önemli kavram. Birazdan bununla alakalı size güzel bir bilgi de vereceğim. Arkadaşlar hani bizim Türk bayrağımızı biliyorsunuz. Kırmızı üzerine beyaz. Gerçekten ay yıldızı bayrak diyoruz. Bu nasıl kazandık bu bayrağı? Nasıl oldu da milli bağımsızlığımıza kavuştuk? Milli egemenlik nedir? Bu kavram sadece 5'te değil, sadece 6'da değil, 7'de değil, 8'de değil. En son üniversite sınavına girdiğinizde bile karşınıza çıkacak olan temel bir kavram. Bunun ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hatta bunu şurada hemen hızlıca söyleyelim. Milli bağımsızlık Ülkenin her anlamda özgür ve bağımsız olması. Biliyorsunuz bize Kurtuluş Savaşı'nda düşmanlar batıdan, güneyden, doğudan saldırdılar. Biz o düşmanları yurdumuzdan attığımızda milli bağımsızlığımızı elde ettik ve dedik ki bu bizim bayrağımız, burası bizim ülkemiz, çıkın bizim sınırlarımızdan dedik. Bu işte milli bağımsızlıkla alakalı. Milli egemenlik ise ülke yönetiminde ve geleceğinde milli iradenin, yani halkın söz sahibi olması. Yani sandığa gidip oy atmak, işte partiler, seçimler, Türkiye Büyük Millet Meclisi milli egemenlikle alakalı. Bu gördüğünüz iki temel kavram sadece 5'te değil, 6'da değil. Dediğim gibi bütün sınıflarda karşımıza bir şekilde gelecek. Dolayısıyla bunu asla unutmayalım. Hatta böyle sizden daha büyük abilerinize sorun milli bağımsızlık ve milli egemenlik nedir diye, muhtemelen arasındaki farkı bilmezler. Ama üniversite sınavında bile çıkıyor. Bakın siz öğrendiniz bile şu anda. Harika bir şekilde ilerliyoruz. Ve yine aynı şekilde küresel bağlantılar konusuna baktığımızda İthalat ve ihracat konusunu göreceğiz. İthalatı nasıl öğrenmiştik? Demiştik ithalatta bakın al kelimesi vardı. Yani alıyorduk. Nereden alıyorduk? İtalya'dan. Yani yurt dışından alıyorduk. Yurt dışından mal almak ithalat, yani dış alım oluyordu. Biz dışarıdan mesela arabalar alabiliyorduk, saatler alabiliyorduk. Mesela telefon alıyoruz. Yurt dışından telefon geliyor. Bu bir ithalat, ithal ürün. Ama biz aynı zamanda yurt dışına ürün de satabiliyorduk. İhracat. Mesela biz portakalı diyorduk ki Ruslara alın, portakal alın bizden diyorduk. Biz bir şekilde onların ülkesi soğuk olduğu için, oralarda narenciye yetişmediği için onlara ulaştırabiliyorduk. İşte ihracatta dışarıya satım, dış satım oluyordu. Bu kavramları da bir kez daha 6. sınıfta göreceğiz. Dolayısıyla milli bağımsızlık, milli egemenlik kavramını öğrendik. Ve aynı zamanda bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar size. Sosyal bilgiler dersi gerçekten keyifli bir ders. Benim en sevdiğim derslerin başına geliyor. Burada sosyal bilgiler dersinde ezberlemeyip öğrenmemiz gerekiyor. Haritalardan mutlaka faydalanmamız gerekiyor. Bakın ben bu videonun içerisine bile bir dünya haritasını koyuyorum. Bir Türkiye kabartma haritasını koyuyorum. Fiziki haritayı. Yani çok seviyorum haritaları. Çünkü haritada bilmelisiniz. Hani böyle rota oluşturdu diyor ya böyle şeyde bu ulaşım için kullandığımız arama motorları. İşte siz de zihninizde Ankara'nın yerini, İzmir'in yerini, Doğu Anadolu bölgesinin yerini oluşturabilmeniz lazım. Haritalardan mutlaka faydalanmanız lazım. Çünkü bu seneki biliyorsunuz ortaokulda abilerinizin girdiği LGS'de ve üniversite sınavında da hep böyle haritalı sorular geliyor. Haritayla bağlantılı soruları soruyorlar. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurmanız lazım. Bir nedenden dolayı bir sonuç var. Bunu da tarihsel sıralamaya dizdiğiniz zaman rahatlıkla öğrenebiliyorsunuz. Kronolojik sırasını bilin. Yani tarih, bu savaş kaç yılında oldu? Böyle bir soru sorulmuyor. Ama hangi olaydan sonra hangi olay geldiğini az biraz bilmemiz lazım. Ve tabii ki kavram haritalarından da faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar sizden bir isteğimiz var. 6. sınıf kanalımıza şimdiden abone olun ama 5. sınıf kanalı aboneliğinden de çıkmayın. Bildirimleri sessiz alabilirsiniz. Bize destek olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı da unutmayın. Bu arada 5'ten 6'ya hazırlık kampımız da çok yakında geliyor. Bununla alakalı 5'ten 6'ya hazırlık setimiz de var. İçerisinde hem 5. sınıfın telafi eğitimi var hem de ön hazırlığı var. Ön hazırlık ve telafi nasıl oluyor? Şöyle gösterelim arkadaşlar, bakın.
Hemen kutumuzu açalım bakın. Ne diyor? Hadi beni aç demiş. Burada arkadaşlar hem 5'ten 6'ya hazırlık kitabımız var. Hem de 0'dan 6'ya sözel ki içerisinde sosyal bilgileri çok güzel bir şekilde sıfırdan öğreneceğiz. Ve 0'dan 6'ya sayısal kitabımız var. Bunlar 6. sınıfta öğrenmemiz gerekenler. Hani dedik ya az önce iklimler. Bak böyle renkli resimli infografik bir şekilde bize öğretiyor. Sadece bununla alakalı da soruları gösteriyor. Bu 6. sınıfta gerçekten bizim konuları harika bir şekilde öğrenmemizi sağlayacak çok güzel bir öğreten kitap. Yani 0'dan 6'ya sıfırdan başlayıp tüm konuları tamamlatan bir kitap. Bunun sayısal da var, matematik feni, sözel de var. Sosyal bilgiler dersinde biz sözelden faydalanacağız. Ama 5'ten 6'ya hazırlık kitabımızda ve kampımızda da en temel dersler Türkçe, matematik, feni de sınıf tekrarı yaparak öğreneceğiz. Türkçe dersini, matematik dersini, fen dersini güzel bir şekilde bu kitaptan. Sözel ve sayısal dersleri de yani az önce gördüğümüz sosyal bilgiler dersinde 0'dan 6'ya sözelle harika bir giriş yapmış olacağız. Bu üçünü arkadaşlar 5'ten 6'ya hazırlık setini alırsanız daha avantajlı oluyor. Bunu da buradan i butona tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım. Tatil demek dinlenmek demek. Dinleneceğiz tabii ki. Dinlenmek de çalışmaya dahil. Çünkü iyi dinlenirsek ne olur? Derslerimizi daha iyi anlarız, daha iyi çalışırız. Hiç dinlenmezsek, hep çalışırsak da bu sefer derslerimize başarısız oluruz. Çünkü beynimiz yorgun olur. O yüzden yaz tatilinde dinleneceğiz ama çalışarak dinleneceğiz. Hadi bakalım şimdiden iyi tatiller ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Ödülü soruyu yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.